Bizde otostop var ya, onun gibi yapıyorlar. Gideceği yere kaç lira işte adamla konuşuyor. dört yüz tenge, beş yüz tenge mesafeye göre pazarlık ediyor. Adam işine gelirse götürüyor. Gelmezse de götürmüyor. Başka araba bekliyor tabii. Burada yine böyle Lombard yine var. Bu keke, keze neymiş onu bilmiyorum. Yine burası da alışveriş merkezi. Böyle. Evet. Şöyle yavaş yavaş. Bakın işte. Şöyle gezelim bakayım. Taksiyle anlaştı, anlaştı. Anlaştı mı biniyor gidiyor adam. Pazarlık ediyor. Az ileride şey var. Mesela adam uzak yerde diyelim ki Baysirke'ye Baysirke'ye gideceksin. dört yüz tenge taksiyle anlaşırsan işte hani dolmuş taksi gibi düşünün. dört yüz tengeye götürüyorlar Baysirke'ye. yüz kırk bir bayağı uzağa gidiyor. Biliyorum, ona bindik. Heh. Şöyle. Telefon aksesuarları diyor. Burası. Parasat. Parasat neymiş? Parasat. Parasat yazıyor da. Ya dükkan işte, bir şeyler satıyor adam. Şurada bizde bulunan Eyfel burada da var işte. Buralarda birçok yerde var. Parfüm dükkanı var ya. Mesela burada küçük şeyler var böyle. Banka değil ama kredi veriyorlar tabii. Ya işte bizdeki tefeci düşünün yani. Tefeci gibi. Gidiyorsun bakıyor elinde neyin var neyin yok. Ödeyebilecek mi ödeyemeyecek mi? Ona göre bakıp banka değil ama küçük bir yer. Şu karşıda da görünen küçük kulübede turist polisi. Öyle yani. Burada da dönerci. Kaç liraymış? Samsa diyor. iki yüz yetmiş tenge. Samsa kuri kuritse. Tavuklu samsa diyor. iki yüz yetmiş tenge. Samsa Sibiron iki yüz yetmiş tenge. Samsa üç yüz tenge. üç yüz elli tenge.
Samsa dediğim börek işte ya, şu aşağıdakiler var ya. Onlar samsa. Döner ne kadarmış? Miyasa döner, et döner bin iki yüz. Döner, tavuk döner bin iki yüz. Döner asortik diyor. Asorti bin üç yüz. Hani büyük döner. Şavurma diyor sekiz yüz elli tenge. Pilav diyor bin yüz tenge. Pilav bin yüz tengeymiş.
Покупайте.
Buradan da bir kulaklık almıştım zamanında.
Защитные стекла.
Ondan sonra diye. Evet, burası seyahat arkadaşlar. Şurası burası. Aha yazan olmuş. Ömer, aleykümselam Ömer. <laughs> Hoş geldin. Şimdi gördüm vallahi, şeylere dikkatli bakıyorum. Burada, burada da yine dönerci var. Buranın döneri çok güzeldi ama bozmuşlar, eskisi gibi değil. Tavuk döneri güzeldi yani. Evet, burası seyahat arkadaşlar. Seyahat, karşı taraflar hep seyahat. Az ileride burada bir büyük bir cami var işte, merkez camii var. Yani buraya gelen görür mutlaka onu. Şu aşağıda otobüs durağı vardı. Onu işte köylere giden otobüs durağı vardı. Fazla işlemiyor şimdi. Burası bak adam kapçıkay diye bağırıyor. Aha, Omar. Selamun aleyküm. Aleyküm selam kardeş. Hoş geldin. Evet. Neyse. Arkadaşlar, izleyenler teşekkür ederim. Geldiniz, izlediniz. Böyle işte canlı yayın yapacağız ara sıra. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.